Sevgili yengeçler, hepinize Nisan ayından merhaba. Çok hızlı bir Nisan ayına giriş yapıyoruz. Karşıt burcunuz Oğlak'ta seyahat eden Satürn ve Mars'ın buradan çıkış yaparak Kova'ya geçmesi müjdesini size vermek istiyorum. Bu enerji sizleri biraz da olsa rahatlatacak. Evet, bu zamana kadar ortaklar, eş, partner alanınızda ilerleyen Satürn yirmi iki Mart'tan itibaren sekizinci evinize, ortaklaşa kazançlar alanına giriş yaptı. Burası ödemekle yükümlü olduğunuz borçlar, alacaklarınız, vergi, sigorta, prim gibi nafaka, mirasla ilgili olaylar. Bunun dışında eşinizin kazançlarını temsil eden alan. Bekar olan yengeçler için tabii ki kendi yatırımlarınız, ödeme dengelerinizle alakalı olacak. Evet, Satürn burada üç aylık bir süreçte kalacak. Aslında bize birazcık fragman izletiyor olacak. Ne zamanın fragmanı derseniz Aralık iki bin yirmiden Mart iki bin yirmi üçe kadar olan süreçte neler yaşayacağımızı bu iki üç aylık süreçte bir nebze de olsa deneyimlemeye başlayacağız. Evet, Mars'ın da bu ay boyunca buradaki seyahatiyle beraber bu konular son derece gündeminizde olacak. E, kaynaklar, parayla ilgili konular e, gündeminizde olacak. Evet, özellikle ayın beşi altısı gibi e, Satürn-Mars kavuşumu e, Uranüs'le de bir kare açıda olacak. O yüzden ani borçlar, e, cebinizden ani paranın çıkması gibi konular, eşinizin kaynakları ile ilgili, işiyle ilgili beklenmedik sürpriz haberler e, gündeminizde olabilir. E, miras ile ilgili konular, nafaka ile ilgili konularda e, bir şekilde daha önceden ummadığınız şeyler önünüze geliyor olabilir. Evet, dört Nisan'da Venüs haritanızın on ikinci evinde seyahatine başlayacak. Birçok yengeç burcunu aslında birazcık böyle içe doğru çekecek. İç dünyamıza dönmek istediğimiz, kendimizle baş başa kalmak istediğimiz süreçlerde olabiliriz. Yani yavaşladığınız, ruhunuzun derinliklerine dokunduğunuz, kendinizle baş başa kalarak keyif almak istediğiniz bir dönemdesiniz. Bazı yengeçler belki bu süreci meditasyon, ruhsal çalışmalar olarak yaparak geçiriyor olabilirler. İlişkilerinizi de tabii ki temsil ediyor Venüs. Belki ilişkilerle alakalı gizli konular, daha önceden bilmediğiniz konularda ortaya çıkabilir, gündeminize geliyor olabilir. Evet, sekiz Nisan'da haritanızın en alt kısmında Terazi burcunun on sekiz derecesinde sizin de dördüncü eviniz oluyor. Bir dolunay gerçekleşecek. Burası aslında aileniz, yuvanız, kökleriniz, ebeveynlerinizi ilgilendiren alan olduğu için onlarla ilgili konular daha fazla gündeminizde olacak. Bir tamamlanma enerjisi veriyor dolunay.
Bu alanda mesela işte evinizle ilgili bir yenilenme olabilir, bir dekorasyon, bir tamirat yapıyor olabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir karar alacaksınız, bir şeyi tamamlayacaksınız. Aile büyükleriyle alakalı, sağlıklarını ilgilendiren konularda bir tamamlanma e, olabilir, yaşanabilir. E, bir karar alabilirsiniz, bir sorumluluk alıyor olabilirsiniz ailenizle alakalı. Yoğun bir süreçtesiniz. Bu arada iş hayatınızda son derece yoğun. Çünkü Güneş haritanızın en tepe noktasında. Bir sürü projeleriniz var, aktifsiniz. Ayın enerjisi sizi her ne kadar içinize döndürse de, her ne kadar birazcık böyle depresif hissetseniz de yine de iş hayatı da sizi yukarıya çekiyor, toplum önüne çekiyor sevgili yengeçler. Aile içinde yanlış anlaşılmalara dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Geçmişten gelen bazı konular yine gündemimizde olabilir. Evet, on bir Nisan'a kadar Merkür Balık burcunda ilerliyor. Burası sizin e, haritanızın dokuzuncu evi ve Balık bir su burcu olarak size dost enerjilerde olacağı için destekliyor. Yurt dışı, yabancılarla ilgili konular, eğitim konuları, e, yüksek öğrenimle alakalı konular, e, hukuksal davalarla ilgili konularda e, biraz belirsizliğini koruyan, e, hala emin olamadığınız, havada kalmış durumlar söz konusu olabilir. Bazı yengeç burçları seyahat etme durumunda alabilirler ama hala işte özellikle de bu koronavirüsüyle beraber belki beklettikleri bir uçak bileti olur, belirsizliğini hala koruyan durumlar söz konusu olacak. Ancak on bir Nisan'dan sonra on iki Nisan'da Merkür Koç burcuna ilerliyor olacak. Yine burası sizin haritanızın en tepe noktası ve kariyer alanınız. Demek ki kariyerle alakalı konular, haberler gündeminizde olacak. İletişiminiz yüksek olacak. Her türlü yazılı, sözlü iletişim, muhtemelen projeleri sunuyor olacaksınız. E, zihniniz son derece keskin, hızlı hareket ettiğiniz bir süreçten geçiyor olacaksınız sevgili yengeçler. Evet, on dokuz Nisan'a kadar yine Güneş burada Koç burcunda ilerliyor dedik. onuncu evinizde. on dokuz Nisan'dan sonra Boğa burcuna geçiş yapacak. Yine sizi destekleyen alana geçecek. Burası sizin sosyal çevrenizi e, ilgilendiren alan. Arkadaşlarınızdan destekler görebilirsiniz. E, sosyal olarak birazcık daha işte dışarıya yöneliyor olabilirsiniz. Geleceğe dair umutlarınızla, planlarınızla ilgili yenilenmelerin olacağı bir süreç. Aynı zamanda maddi konularda gündeminize gelecek. Hemen yirmi üç Nisan'da yine bu alanda Boğa burcunun üç derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek ve Uranüs'e de çok yakın bir yeni ay. Umulmadık, beklenmedik E, haberler duyabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızla alakalı e, maddiyatı ilgilendiren konular gündeminize e, gelebilir. E, burada bulunan güneş, yeni aydaki güneş aynı zamanda sizin e, para evinizin de yöneticisi olduğu için bu konuyla alakalı da e, ani beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Bir arkadaşınızdan ani bir haber alabilirsiniz. E, bir yardım e, söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Evet, ayın genelinde bu şekilde bir enerji var. Mayıs ayında görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın ve lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.